Henri Cartier-Bresson gibi Magnum fotoğrafçıları, sokak fotoğrafçılığı terimi icat edilmeden önce modern sokak fotoğrafçılığı kavramlarına öncülük ettiler. Magnum Streetwise, fotoğrafçı ve tema odaklı, içerisinde anekdotlar içeren ve bizlere görsel şölen sunan bir kitaptır. Sokak fotoğrafçılığının ne olduğunu ve ne olabileceğini tanımlıyor. Bu çalışmada yalnızca seçkin fotoğrafçıların çalışmalarını değil, ortak tema konularının yer aldığı, aynı zamanda dünyanın pek çok yerinde çekilmiş fotoğraflarla kurum genelinde ve yıllar boyunca kavramsal ve pratik olarak ele alınmıştır. Kitap, Magnum Fotoğraf Ajansı'nın 1947'den günümüze dek sokak fotoğrafçılığı olan ilişkisini incelemektedir. Magnum Streetwise kolektif kurucu üyelerinin erken dönem çalışmalarından türün klasik eserlerine kadar Magnum'a sonradan üye olmuş fotoğrafçıların eserleri yer almaktadır. Magnum'un fotoğraf muhabirleri topluluğu göz önüne alındığında üyeleri tarafından en iyi sokak fotoğrafları haber odaklı görevlerinde ortaya çıkmıştır. Bu koleksiyondaki çalışmaların bir kısmı gittikleri görevin sonucu olsa da çoğu kişisel çekimlerden yapmış olduğu keşif ve bilinmeyene yapılan riskli yolculukların sonucudur. Dünyaca ünlü Magnum Fotoğraf Ajansı'nın en iyi sokak fotoğrafçılığı koleksiyonlarından bir tanesidir. Magnum Streetwise kütüphanenizdeki raftan defalarca alıp özellikle içinden ilham alabileceğiniz ender kitaplardan bir tanesidir. Kitabı amazon.com.tr'den satın aldım. Kitabın ölçüleri yaklaşık olarak 19 cm 24 santimdir. Sert kapaklı ciltli bir yapıdadır. Kitabın dili İngilizcedir. İçeriğinde ise fotoğrafçıların kısa bir biyografisi de vardır. Fotoğraflar siyah beyaz ve renklidir. Kaliteli bir baskısı vardır. Yayın evi Thompson and Hudson'dır. Editörlüğünü Stephen McLaren tarafından yapılmıştır. Bu kitapta yer alan fotoğrafçıların isimleri arka kapakta yer almaktadır. Ayrıca kitabın içerisindeki indeks sayfasında da vardır.